Herkese günaydın. Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Annemi sofraya çağıracağım. Annem uyuyor. Pişiler de hazır. Hatun uyandı.
Ben uyandım.
Evet, sen de uyandın. Sen zaten 9'da uyandın. Gece deliksiz uyudun.
Puf puf zaten için.
Evet, ekmek pişiyor.
Esra ve çekmecede bir hap var. Orada hemen ilk çekmecede.
Babaanne üşüyorum.
Üşüdün mü? Yelek getireyim mi?
Üşüyorum, üşüyorum.
Yelek getireyim mi?
Hayır.
Nasıl üşüyorsun o zaman, istemiyorsun?
İçimden gitti. Hadi tamam.
Ponçik verebilir annen sana.
Hayır, zaten benim şeyim var.
Ha. Onun var var.
He.
Bu.
Dur.
1, 2, 3.
Sare diyor
<laughs> Günaydın. Görüyor musun, bir iki kayıt dedi. Açık olduğunu anladım.
ki tüm videolarımızı izlemeyi unutmayın diyor.
Ha.
Bir şey çektik de ondan.
Limonlu.
Diyor ki tüm video. Tam salacağım anneciğim.
Limonu sallayacağım ve
Korkmayacaksın ama sana geldiği zaman. Tamam mı?
tamam.
O çünkü her yere koşabilir.
O şimdi bizim sofraya gelecek zaten. Merak etme.
<laughs>
Limon benim toplayı dedi. Sitine bettiğini diyor değil mi? <laughs>
Nereye girer?
Pişi yesin gelsin bize.
Evet. <laughs> Gitti yiyeceğiz.
Bak hemen çıktı zaten.
Basalım nanım.
Dündü değil mi çıkarttık Sare biz?
Basın. Ay. <laughs>
Korkma anneciğim, tamam.
Hatta salatalık verdik biz ona, kıvırcık.
Ha, yok deyince önceki gün anne.
Heh, tamam, dün değildi o zaman. Kıvırcığı bitirdi biliyor musun?
Seviyor çünkü öyle şeyleri.
Dışarıda tuttum bile bile. Dedim dışarıda yesin.
Mantıklı.
Değil mi Sare?
Evet. Senin limonu sattım babaanneciğim.
Efendim? He. Yine gündüzleri çıkarırız biz. Ne var?
Evet.
<laughs> Hiç değil.
<laughs>
Kalsın anne.
He?
Nereye gidiyorsun?
Geldim geldim. Bir şey geldi aklıma da onu almaya geldim.
Tamam tamam. Bağırma şimdi. Kamera açık anne.
Kapattım kapattım, korkma. Kapattım.
Hemen gelmez ki o, bak burada oyun oynuyor.
Oo, oyun oynuyor.
Limon aşkım.
Hemen gelip ne yapacak?
Dışarı çıkınca nasıl ötmeye başlıyor bakar mısın?
Sana zaten dedi. Yoksa babam yedi. Babaanne tabağını deli limon.
Ne yapıyor?
Şimdi tabağını yiyecek limon. <laughs>
Ceviz yer şimdi.
<laughs>
Sen onun sesini duydun mu?
Hadi şimdi.
Yok yok ben de.
Ye.
Yok yok sen ye. Sana vereyim mi azıcık?
Bu da yemiyor şimdi.
Sen bir ara nasıl yiyordu anne?
Ha, yiyordu. Şimdi yemiyor.
Öyle bazı şeyleri çok yemiyor.
Eziyorum, yemiyor.
Sare kapıya vurdu, duydun mu?
Duydum duydum. Bile bile cevap vermedim. Babaanne diye vurdu. Ay, bu kapıyı niye açamıyorsun? Hala anlamadım ben.
Şeyi tam böyle şey yapamıyor.
Çünkü orayı açıyor mesela. Dikkatimi çekti.
12 demeyince daha kolay.
Bizi unuttuk da.
Arkası da doluysa ağırlık basar.
Bizi unuttuk da anne babaanne.
Anladın?
Ne unuttu yavrum?
Ne o anneciğim?
Televizyon açmayı unuttuk.
Video çekerken televizyonu kapatıyoruz ya anneciğim.
Hayır.
Birazdan açarız, şey olmuş. Bazen sesi gidip geliyor ya. Dinlenmeye geçmiş televizyon. Birazdan açılacak, tamam mı? Dinlenme moduna geçmiş.
Kaç kere, iki kere tamire verdik değil mi ona?
Tekrar.
Normal gidip gelmesi.
Şimdi sesi diyor ki üçüncü daha vermeyin zaten anne.
Üçüncü de Allah büyük.
Şey olmuştur artık. Fiyatlar da artmıştır ki tamir yaparız. Hani şeyde gelmesin de.
Yukarılara uç bakayım, yukarılara uç. <laughs> Bunu sana mı atacağım bana mı?
Nasıl? Sizin kanalınız Sevim Hanım.
Ha?
<laughs> Sizin kanalınızda Sevim Hanım.
Ya benim kanalıma atacakmış. O zaman sesim çıksın değil mi arada be?
Biz Sare'yle hamur yaptık.
Uykudan yeni kalktım, geç yattım akşam da. Biraz hani derler ya, bir tuhafım böyle.
Canlı yayından çıktık anne.
Daha kendime gelemedim falan. <laughs>
Canlı yayın zaten 12'de bittiği için
Çay içmeden kendime gelemiyorum. Doğru. Normalde kahvaltıdan önce içerim çayı.
ben alınca
Evet canım.
Sen olunca hepsini birlikte içiyorum. <laughs>
olsun anne, düşsün. Bir şey olmaz anne. Limona veririz, o yer. Tamam mı?
Limona verin onu.
Tamam.
Daha iki tane mi tuttum daha?
Veririm ben sana daha başka var.
Ben iki tane değil.
Hava nasıl?
Hava kapalı.
Popom dağıldı.
Yağmurlu gösteriyor.
Ha.
İki tane popom dağıldı.
Bak gördün mü?
Yağmur yağacak, kar serpecek.
Bir hafta boyunca yağmur gösteriyor.
Tamam. 9'undan sonra diyormuş ya.
Benim ablam vardı ya.
Kim vardı?
Yağmur abla.
Evet.
Evet, Samsun'daki, evet.
Hiç unutmuyor anne, görüyor musun? Evet, ne olmuş Yağmur ablana?
Gitarımı sonra gitmiş.
Ne yapmış?
Tutar yemiş.
Dişi mi ağrımış?
Ha, şeker yemiş, dişi ağrımış. Geçen dişi ağrıyordu, yanında konuştuk ya. Telefonla, bak unutmamış.
Bir saniye. O ses nereden geliyor? Onun müzik sesi gibi. Oyuncaklardan mı geliyor?
Hayır, bu sesi.
Biliyor musun amca?
Bir ses geldi az önce de Allah Allah.
Bak.
Gitti şimdi.
Ben de doymadım. Anne ben de doymadım o dedi.
Yukarıdan geliyor.
Ha, değil.
Kötü bir ses değil anneciğim. Bir müzik çalıyorlar.
Anladın mı? Abim müzik çalıyor yukarıda.
<laughs> Nasıl bakıyor? Yukarı nasıl geliyor?
Yağmur unutmamış, dişi ağrıyordu o günü konuşurken.
Unutmaz. Onunla özel ilgilendi ya.
Sordu.
Benim ama ablamın dişi ağrıyordu ya babaanneciğim.
Hı hı.
O yüzden. Doktor gitti ya, detay yedi.
Evet, şeker yemiş, doktora gitti, doğru, doğru.
Şimdi kanalımıza ne yapsınlar? Yavaş Derya. <laughs> Ayıp anneciğim. Bak bilerek yapıyor ya. Kanalımıza ne yapsınlar?
Yapmaz.
Ninemi müdürü ya. Müdürden başım ağladı. Ya hep başım döndü.
Ne başın döner zaten. Bir şey söylemek istemiyorsa bir şeyler uyduruyor.
Şimdi ablalar kanalımıza ne yapsınlar?
Ya başı dönüyor.
Hadi söyle, söyleyin, çok güzel. Bizim videoda söylüyordu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun.
Limon.
Tüm videolarımızı izleyin.
Aa, limon da orada.
Evet.
Vallahi söyleyebildi.
Oh, hem ne güzel söyledi.
Aferin kızıma. Ben hiç söyle demiyorum, sadece ha, öpücük ver diyorum ya.
O alıştı bize.
Onun yaptığına ben şükrediyorum. Ama çocuk benim görünmediğimi bile söylüyor bana. Ben farkında değilim.
Limon çaya konma. Diğer yerlere konabilirsin de.
Çayında ayaklarını yıkayamazsın. İzin vermem.
Limon yumurtayı tutarsa yanı değil mi?
Tabii yanar.
<laughs> Babaanne.
Sıcak çünkü çay.
Babaanne.
Hı.
Limon oraya bir uttu, oraya uttu ve oraya uttu.
Evet.
Sen onu yakaladın ve elini ısırdı.
Evet.
Eski anılarını anlatırsın bir ara.
Anlatırız ya zamanı geldi mi? Çok şey var anlatacak. Konuşuruz, dertleşiriz.
Güzel oluyor. Soranlar oluyor.
Oo,
Yunus da güzel oluyor.
Ama o çok güzel oluyor.
He.
O çünkü birebir yaşadığı için.
He. Unuttuğumu hatırlatıyor.
Bayağı.
Diyorum ya senaryo olmadığı için, gerçek olduğu için bazı unuttuklarımı çok iyi
Ay!
Bak abi.
hatırlatıyor. Mesela abim de geçenlerde.
Bakabilir miyim anneciğim?
O da çok iyi bazı şeyleri hatırlıyor.
Değil mi anne?
Ya ben unutmak istediğim için unutuyorum belki.
Gel sen de yanımıza gel, birlikte yiyelim.
Her şeyi de ya hatırlasam da hatırlamak istemiyorsun.
Anne limonlu benim kahvaltı yapıyor.
Değil mi anne? Gel aşkım. Korkma, sen yanıma otur.
Hoş geldin.
Arkana yaslan.
Ama burada yatacağım.
Olsun daha iyi. Aç
Yastığı koy annesi, sırtı acır belki.
Yastığı koyunca şey oluyor. Sığamıyorsun buraya.
Seviyorum.
Hadi al. Bacaklarını aç.
İstemiyorum. Evet.
Tamam, istemiyorsan burada kal.
Meyve suyu içti mi o?
İşte.
Ha, meyve suyu mu? Su zannettim.
Yok canım.
Karnım tok.
Tamam.
Dedim iki tane pişi çünkü.
Tamam, afiyet olsun o zaman. Karnı toksa bir şey diyemem.
İki tane pişi yedi.
Şifa olsun diyebilirim.
Limon bunu dedi, tamam mı? Limon bunu dediğinde ne oldu biliyor musunuz?
Ne olacak?
İçine dedim ve yedi sesi sağladı.
Değil mi?
Limon böyle çok tatlı değil mi anneciğim?
Evet, çok tatlı.
Evet anne.
Evet anneciğim, çok tatlı.
Limon. Babaanne.
Ama sen de çok tatlısın.
<laughs> Ben pop değilim ki, tarihim.
Pıt pıtsın sen de.
<laughs>
Ben pop değilim.
Neysin sen?
Ben tarihim. <laughs> Beni yiyecek miyiz?
Yiyelim mi seni?
Hayır. O zaman kahvaltı devam yaptı.
Neden?
Gözlerinizi kapatın.
Kapattık.
Atın.
Gözlerimi mi kısayım? Zaten kısık benim gözlerim.
Böyle yapın.
Böyle yapayım.
Babaannem ameliyat olmuştu gözlerinden, biliyor musun?
Böyle yapın.
Buralarını böyle çizmişlerdi.
Böyle yapın. <laughs> Böyle yapın.
Hani çay içiyorum, üstüne dökülür.
Yemekte saçıma başıma ellemeyeyim.
Böyle yapın.
Ama yemekte öyle bir şeyler olmaz. Sonra yaparız.
Böyle yapın.
Bak şimdi limon gelir belki.
Hoplayamam şimdi yemekte.
Böyle yapın.
<laughs> Ay hoplayamıyorum. Hopladım bile. <laughs>
Böyle yapın.
Yaptım. Yaptım.
Limon ne yapıyor?
Sonra böyle yapın.
Sonra böyle yapalım.
Böyle yapıyorum. Ondan sonra böyle.
Sar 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 makarayı.
Böyle yapalım.
Böyle yapalım. Böyle yapalım.
Böyle.
Ya sen var ya sen.
Böyle.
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 O şarkı neydi ki?
Böyle.
Böyle.
Ayağım tam tam.
Değil mi?
Kaldım böyle. Ne yapacağım? Bitti.
Ayağım tam tam.
Tamam. Ay, ne diyor?
Bir şarkı var çocuk şarkısı.
Ne?
Onu yapıyor.
Teşekkür ederim. İyi oynattın beni. Alana oynatsan bence. Bana niye yaptırıyorsun? Alana yaptırsana.
Biz beraber
Her şeyi bana yaptırıyor bu da.
Bu da.
Herhalde dişine göre yürüyor beni.
Ve doğru müzik.
Biz beraber gerçeğini yapıyoruz
Hadi abi.
He.
ayakta.
Baba baba.
Şarkısını söylüyoruz. Değil mi anneciğim?
Beni de eğitiyor herhalde.
Biz de beraber uyuduk. 9'a kadar uyudu. Hiç uyanmadı.
Evet ama nasıl uyudum?
Maşallah maşallah. Ama yoruldu dün.
Nasıl uyudum?
Yürüdü, yol yürüdü.
Akşam da banyo yaparız.
Nasıl böyle uyudum?
Arabayı almadım biliyorsun. Arabasız yürüdüm.
Daha tamam.
Ha. Aşağıda Gümüşsuyu'na kadar çocuğum yürüdü yani.
Anneciğim, babaanneciğim.
Süper. Ama artık araba zamanı geçti.
Anneciğim, babaanneciğim.
Hı. Geçti.
Efendim aşkım.
Siz de var ya anneciğim limon.
Limon geldi değil mi?
Evet, limonu da öyle oldu mu artık?
Gönlü oldu artık.
Bu senin istediğin şeyler ha. Niye yemiyorsun? Aa, aşkım.
Ne bileyim ben bazen canım istiyor, bazen istemiyor.
Babaanne, babaanne sana antiman döktüreceğim.
Tereyağlı yaptım.
Tereyağı nereden buldun? Dermişim.
Tereyağlı lezzet var ya.
Babaanne, sana antiman öğreteceğim.
<laughs> Anladım. Anladım. Uydurma.
Ne yapalım?
Olsun canım, bir şey demedim, şaka yaptım ben.
Ben bilmem, alındım. Arada kavga etmemiz lazım. Heh, sana sucuktan vereyim mi?
Bitti adam, bitti adam.
Sen seviyorsun. Bak tamam, bir şey söyleyeceğim. Limon gelecek şimdi, baksana. Limonun yanına doğru git bakalım.
Anne, limon popunu bitirmiş.
Arada kavga etmemiz gerekiyormuş.
Öyle mi?
Babaanne.
Dur geleyim de kavga edelim. Sen benim çayımı niye doldurmuyorsun? Benim söylememe gerek mi var? Bu çay bittiğini göreceksin. Son yudumumu sayacaksın. Oldu mu? <laughs>
Olmadı.
Anne çok demli içiyorsun kız.
Ne bileyim ben seviyorum sabah böyle demli olsun sade.
Anne niye çok demli içiyorsun? Zararlı, sağlığına zararlı. Aa.
Var var.
Evdeki şekerleri bitiriyor. Evde bir tek bir şeker annem kullanıyor.
Ama ben
Ne oldu limon? Ama limon çok korktu. Sen çabuk attın ya.
az kalsın limonun üstüne atlayacaktı senin.
Limon üstümüze attı.
Var mı? Suratına gelir.
Ha, anladın mı?
Anne.
Limon çok korktu.
Limonlar korkar çünkü küçükler, kuşlar onlar daha.
Ha, küçük bir kuş.
<laughs> Anne dur.
Anladın mı? Bak limona bak bak. Pişisini yere düşürmüş. Versene. Hadi limonun pişisini ver bak. Koltuğun kenarına düşmüş.
Aa, pişi mi verdiniz limona?
Hı.
Evet, limonu bir şey çocuk.
Sare bizim evde öyle kavga gürültü olmadığı için yani en ufak şeyde etkileniyor.
Ay Sare'nin saça başa bak.
Sare banyo takacağım anne.
Limon petitini.
İnatçı kızım.
Limon yiyor.
Ha.
Evet.
Evet yiyor.
Gördün mü?
Aferin kızıma benim. Geçen ne verdik ona Sare?
Fuf fuf.
Kıvırcık.
Yeşillik değil mi? Vitamin verdik.
Fuf fuf. Fuf fuf.
O müziği duydun mu? Bak dinle. Gitti gene. Ne yapacağız? Acaba telefondan mı ses geliyor senin attığın telefonu?
O da olabilir kızım.
Al bakayım telefonu yerden getir bana anneciğim.
O da olabilir.
Şimdi aşk yaşıyoruz.
<laughs> Aşkınız daim olsun.
Duydun mu sesi baba?
Duymadım.
Bence onun telefonundan geliyor. Kulaklığı vardı ya. Çıktı. O kızdı, kulaklığında bir problem var herhalde.
Yok, kulağı küçük yani. Sığmıyor.
O tutturamıyor. O zaman ona babasının vardı bir tane şöyle şeyi. O ne oldu?
Duruyor. Bak bir şey düşürdü anneciğim limon.
O duruyorsa kullanmıyorsa buna taksın.
Yok be, zararlı ki.
Ha. Doğru ya, zararlıdır, bize bile zararlı.
Var mı? Zararlı.
Sadece adamı titriyor.
Bak limon pişisini düşürdü yere.
Nasıl attı onu? Değil mi o?
Sadece adamı titriyorlar.
Yere indi.
Yardım oluyor.
Siz kahvaltınızı bitirdiniz mi?
Bitirdik.
Ben mi kaldım sofrada?
Doyduk.
Babaannem derdi bir tane vardı. Mutlu bitirdi.
Gidiyorum.
<laughs>
Dışarı çıkacağım.
Bakıyorum.
Bu bu bu
O dediğin yere gideceğim.
Tamam.
Muadım Bobby Bobby. Tutup gibi.
Çok pufuduk bu ya.
Muadını. <laughs>
<laughs> Yok yok yok.
Yağmur başlamadı herhalde havada.
Akşamüstü gösteriyor.
Anne sonra pupu. Al. <laughs>
Baksana limona. Bak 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 nasıl geziniyor, gördün mü?
Ne Oy. Limon atarsa ona da olacaktı.
Hmm.
O limon bu da yapma.
Limon.
Limon es geçiyor bana çarpmamak için.
Aşkım. Nasıl uçuyor maşallah. Ne oldu ya?
Anne senin şeyini bağladım.
Çıkış diyelim baba, o da söyler, tamam mı?
Tamam.
Limon, limon, limon de, o kendi ismini söyler.
Limon, limon, limon.
Her gün öğret ona, tamam mı?
Bağladım.
Kendisi mi söylemesi gerekiyor, biz de söyledik mi söylüyor.
Biz söyleyecek. Hı. Tekrarlayacağız onun yanında.
Tekrarlıyorum ben zaten.
Tekrar.
Her gün söyle. Cikış limon de.
This is limon.
Tamam mı? Derslerine çalış limonla. Her gün ona öğret, tamam mı?
Hadi.
Anne hadi limon de.
Limon.
Yedi tut.
Cici kuş.
Ona diyeceksin. Bana.
Sare, Sare, Sare.
Bana limon de.
Ha ben Sare Sare desin diye Sare diyorum ama.
O da olur anne. Sare'nin ismi kolay çünkü.
Benim tarih Mehmet Onta yeter misin ondan?
Ha şuraya yatıracaksın, şuraya koyacaksın böyle pamuk.
Evet.
Pamuk mu? Ne pamuğu?
<laughs>
Limonun tüyleri pamuk gibi.
Ay.
Limonun tüyü pamuk değildi.
Biz onun arkadaşlarının yanına gittik değil mi?
Limonun pamuğu pamuk değildi.
Limonun arkadaşları neredeydi?
Tepiti tut.
Gördük.
Ya gösterir misin anneciğim?
Nereden göstereyim? Gidince bakarız.
Lütfen.
Oraya gidince Paşabahçe'ye.
Sonra.
Anlaştık mı?
Ana!
Şimdi.
Sabah annem de aldı.
Ha, sen şurada otur. Kamerayı kapatıp geleyim ben de. O ses nereden geliyor? Müzik sesi. Bir bakıp gelin. Tamam mı?
He, belki senin telefondan geliyordur Sarecik. Olabilir mi canım? Nereden geliyor acaba? Ben de bilmiyorum nereden geliyor.
Çayımı içebilir mi?
Benim kulağım zaten alıyor canım, o kadar da değil yani, hiç duymuyor değil. Bazen çok böyle 2-3 kişi konuştuğu için birini algılayamıyor. Şey diyorlar bana o zaman, sağır mısın diyorlar. <laughs>
Ne alaka canım?
Yani algılayamayabilirim 3 kişinin söylediğini, yani birinin. Mesela akşam sana ilerleyen saatler hızlı başladın.
Anne yat.
Normal normal okuyordun sen.
Anne yat.
Sonra sonra sen de yoruldun.
Anne yat nerede?
Aynen.
Daha hızlı okumaya başlayınca anlayamadım. Sordum, tekrarladım hatta, farkında mısın?
Olsun.
Anneciğim.
Sıkıntı yok. Dediğim gibi.
Ha.
Annem popotu gibi.
Hani kızım dedim, kim söylüyor selam, hani bileyim.
Anne popotu gibi.
Alışkanlık oldu. Şey oldum artık.
Yok artık ama o zaman
Anne popotu
Evet.
anlayamıyorum işte sonuna doğru.
gibi. Anne popotu gibi.
Yorulduğum belli. Hani hızlı hızlı okuyayım bitireyim diye şey yaptın sen.
Artık gözler.
Onun da farkındayım.
Sonra mod düşünce yavaş okuduk sonra.
He. Bu sefer işte ben onu anlayamıyorum.
Dikkat ederiz.
Duymuyorum değil.
Dikkat ederiz. Yok, fark ettim sonradan da.
He. Sonraya sonraya hani ilk başta demiyor mu? He.
Artık gözler şey oldu.
Fark ettim onu zaten.
Gözlerim ağrıdı.
O yüzden demedim sana bir şey. Dedim kapatalım dedim sadece.
Ben bilmem.
Anneciğim, anne, anne.
Ben anlamam, bak neler dedin bana.
Evet demişim. Demiş olabilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Anne,
Sare, kanalımıza ne yapsınlar?
aferin.
Abone mi? Düzgün söyler misin? Unutmayın. Tüm videolarımızı izlerseniz seviniriz. Sare öpücük gönder hadi.